Merhaba ben Ceyhun, YouTube reklamları uzmanıyım. Uzun süredir Instagram için içerikler üretiyordum ama artık YouTube için de içerikler üretmeye başlayacağım. Bugün reklam bütçemiz neden boşa gider konusunu konuşmak istiyorum. Online hizmet satıyorum veya online danışmanlık yapıyorum deyip acaba reklam danışmanıyla çalışmalı mıyım diyenler. Bu video tam size göre. Ama başlamadan önce online hizmet satanlar için oluşturduğum içeriklerle nasıl sınırsız müşteri edinebileceğinizi anlattığım ücretsiz online eğitime aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca eğitimin sonunda YouTube Reklam Rehberi e-kitabına da ücretsiz olarak sahip olacaksınız. Dilerseniz aşağıdaki linklerden hemen eğitime ulaşabilirsiniz. Hadi biz içeriğimize devam edelim. Malum artık günümüzde her şey dijitalleşti. Dijitalin girmediği hiçbir alan yok. Doğal olarak bütün hizmetlerimizi de dijitale göre uyarlamamız gerekiyor. Ama bunun reklamlarını çıkarken takip etmemiz gereken önemli kurallar var. Eğer bunlara dikkat etmezsek tabii ki reklam bütçelerimiz boşa gider. Bazı işletmeler var ki gerçekten çok fazla ürün satıyor, çok detaylı sistemler olması gerekiyor. Bu tarz işletmelerin mesela reklamlarını kendi başlarına idare etmeleri çok zor. Onların kesinlikle profesyonel destek almaları gerekiyor. Ama bazı işletmeler var ki özellikle tek bir kişinin olduğu hizmet satan, online'da da olsa bir hizmet satabilecek işletmeler için düşündüğümüz zaman onların çok daha basit süreçleri var. Bu basit süreçleri kendi öğrenecekleri birkaç önemli detayla birlikte çok daha kolay, dış bir destek almadan yapabilecek hale gelebilirler. O sebeple öncelikle reklam bütçesinin boşa gitmesinden önce düşünmemiz gereken bizim nasıl bir reklam kurgumuz olduğu, ne sattığımız, hangi ürünlerimizin olduğu. Bunları detaylı incelersek, kendimizi ona göre hazırlarsak aslında süreçte kendiliğinden devam edebilir. Dijital reklamcılık dediğimiz zaman aslında bunun birçok alt kolu var, birçok farklı detayı var. En basitinden reklamınızı vermek istediğiniz platformlar bile çok çeşitli. YouTube'u var, Google arama ağı var, Instagram ayrı, Facebook'u var, TikTok'u var vesaire. Sonuçta sizin bunlardan kendinize en uygun olanını belirlemeniz gerekiyor. Eğer ki sizin kitleniz Instagram'ı daha çok kullanıyorsa tabii ki Instagram'ı kullanmanız lazım. Veya TikTok için daha uygunsa TikTok'ta devam etmeniz gerekiyor. Tabii burada şunu da düşünmek gerekiyor. Sizin kitleniz her tarafta olabilir. Tüm mecralara eşit kullanıyor olabilir. O zaman da fırsat olan yerlere bakmak lazım. Mesela Türkiye'de, hatta dünyada da böyle en hızlı şekilde reklam verebileceğiniz platformlardan birisi Instagram. Giriyorsunuz gönderinin üstüne, öne çıkar diyorsunuz. Hemen reklamınız çıkıyor. Ama bu verimli bir reklam verme yöntemi mi? Kesinlikle hayır. Böyle olduğu zaman aslında tabii ki kolay, basit yöntemi seçmek önemli. Ama aynı zamanda verimliyi de bulmak önemli. Bu verimliyi biraz araştırmak gerekiyor. Belki daha fazla, daha detaylı araştırmak gerekiyor.
Bir de şöyle de bir yapı var. Ben kendim YouTube reklamlarına daha fazla ilgilendiğim için böyle düşünüyor olabilirim. Instagram'da ürettiğiniz bir içerik sizin profilinizde sabit duruyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama Instagram'ın kendi algoritması yüzünden, TikTok'ta da aynı şekil, bu içerik belli bir süre eskidikten sonra artık kıymetini yitiriyor. Orada çünkü çok anlık yaşanan bir durum var. Instagram'da anı yaşıyoruz, izliyoruz, geçiyoruz. TikTok'ta anı yaşıyoruz, izliyoruz, geçiyoruz. Ama YouTube biraz daha bu konuda bence öne çıkıyor. Burada siz eğer her zaman için geçerli genel bir hizmet veriyorsanız, yani anlık değişen bir hizmet değil de kalıcı, sürekli yapabileceğiniz bir hizmetse bu. Buraya koyacağınız kaliteli içerikler uzun süre 5 yıl, 10 yıl bile tazeliğini koruyabiliyor. Öyle olduğu zaman da bu aslında sizin müşteri kazanma performansınızı da oldukça fazla arttırıyor. Tabii reklamcılık dediğimiz zaman bunun videosu var, metin yazarlığı var, platformu var. Birçok farklı alanda da uzmanlaşmak gerekiyor. Dediğim gibi eğer siz çok daha komplike ürünler satan, e-ticaret yapan bir işletmeyseniz kesinlikle bir uzmanla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ama siz online hizmetinizi satan tek bir kişiyseniz, bir şahıs şirketiyseniz, bir freelancer iseniz burada kendinizin öğrenip ona göre en basitinden işte bir video çekmeyi, bir videoyu editlemeyi, bir metin yazmayı basit de olsa bunları yapabilirseniz eğer emin olun ki reklam bütçenizin boşa gitmediğini, hatta kendinizin çok daha iyi reklamlar yapabileceğini anlarsınız. Her ne kadar çok iyi reklam ajansları, çok iyi dijital reklam danışmanlığı yapan freelancerlar olsa da sonuçta sizin yaptığınız işi sizden daha iyi anlatabilecek, daha iyi tanımlayabilecek hiç kimse yok. Sizi sizden daha iyi kimse tanıyamaz. Ve böyle olduğu zaman sizin belli başlı, basit yapılabilecek tarzdaki reklamcılık faaliyetlerini öğrenip kendiniz yapmanız çok daha karlı olacaktır. İşletmeniz büyür, işleriniz çok güzel gider, bu reklamların da dönüşlerini alırsınız. O zaman böyle bir iş yükünden kurtulmak için bunu başkalarına devredebilirsiniz. Katılıyorum. Fakat ülkemizin ekonomik durumlarını da göz önüne aldığım zaman böyle bir yatırım için bence öncelikle çok iyi kazanan ve işleyen bir sistem kurmanız ve daha sonra bunu parçalara ayırıp başkalarına yaptırmanız çok daha mantıklı olacaktır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.